Bir de e-ticaretten bahsetmek önemli olabilir. Çünkü dijital ürünler açısından çok çok kritik. Burada da ürün hizmet tarafında %12'lik bir tasarruf olacağını öngörüyoruz. Yani ürün katalog yönetimi, dijital varlık yönetimi gibi her şeyi e-ticaret süreçleri içinde bunun altına gömebiliriz. Ve arkasında da platform yönetimi geliyor %10. Sonra fiyatlandırma ve optimizasyon %6 ile geliyor. Yani çok fazla alanda çok fazla use case var. Önemli olan en yüksek etkiyi yaratacak yere ateş etmek. Belki şeyi tavsiye edebilirim. Bir ürün yerleştirme yapayım ama faydaya. Faydaya özel. AI Dossier, Dossier yani okunduğu gibi yazılıyor. Deloitte diye ararsanız bu use case'leri biz aslında kullanıma açtık. Bu da sürekli güncelleniyor. Artık eskiden danışmanlık şirketleri hep bilgiyi saklardı. Generative AI ile beraber biz de açtık diyelim. Use case'lere hakim olmak ve orayı önceliklendirmek sanırım kritik olacak. Biz de bu aşamaya, bu bakış açısıyla yaklaşıyoruz.
Süper. Çok teşekkürler.